Merhabalar sevgili gençler, hoş geldiniz. Trigonometri 2 videosuyla karşınızdayız. Bu videoda kosinüs fonksiyonu, sinüs fonksiyonu, tanjant, kotanjant, sekant ve kosekant fonksiyonlarla ilgili ayrıntılı konu anlatımı ve bol örnekler çözeceğiz. Kosinüs fonksiyonuyla başlayalım. Şimdi kosinüs fonksiyonu birim çember çiziyoruz. Herhangi bir nokta aldığımızda bu noktamız x ve y olsun. Şimdiye kadar koordinat sisteminde bu x ekseni apsis ekseni geçiyordu. Artık bundan sonra x eksenine biz kosinüs ekseni diyoruz. Burası kosinüs ekseni. Bir açı burada çizilmiş, alfa açısı. Kosinüs alfa demek komşu kenarın hipotenüse oranı demektir. İlerleyen zamanda bunu da öğreneceğiz. Demek ki bu uzunluğa biz kosinüs diyoruz. Peki koordinat sisteminde bakın kosinüs yatay x ekseni üzerinde vardır sadece ve sadece. O zaman 0 derecede burada şöyle bahsedelim. Kosinüs 0 derece nedir? Bakın 0 derecede buradaki x değerimiz 1'dir. Direkt 1. Peki 180 derece için çizdiğimizde 180 derecede kosinüs nedir? Burası 0 derece, burası 90 derece, burası 180 derece, burası 270 ve burası da 360 derecedir. 0 derece ile 360 aynı şey. Uzunluk olarak bu bir birim, burası bir birim, şurası eksi bir birim, şurası eksi bir birimdir. 180 derecenin kosinüsü hemen yazıyorum. Kosinüs 180 derece o da eşittir eksi 1'dir. Kosinüs yatayda vardır sevgili gençler. Bakın dikeyde kosinüs 0'dır. O zaman yazıyorum. Kosinüs 90 derece 0. Kosinüs 270 derece 0. Demek ki neymiş arkadaşlar? Kosinüs yatay ekseninde 0 derecede 1, 180 derecede eksi 1. Ezberlemiyoruz. Birim çember üzerinde bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Geçiyorum. Evet. Dedik ki kosinüs 0, 1, 180 derece eksi 1, 90 derecede 0 ve 270 derecede 0. Şimdi kosinüs 360. Kosinüs 360 ile kosinüs 0 derece aynı şey demektir. Burada da kosinüs 90 derece. Şimdi kosinüs 0. Zaten kosinüs ekseni yataydaydı. Kosinüs ekseni yatay. Kosinüs 0 derecede 1'dir. Burası 1. Kosinüs 90 derece. Kosinüs dikeyde 0'dır. Dikeydeki aldığı x değer 0'dır. O zaman topladığımızda cevabımız 1 olmuş oluyor. Geçiyorum.
Geldik. Şimdi sinüs fonksiyonuna geldik. Burada pardon, x reel sayısı kosinüse dönüştüren fonksiyona kosinüs fonksiyonu diyoruz. Kosinüs fonksiyonu. Kosinüs fonksiyonu eksi 1 ile 1 arasında değer alır. Biraz önce de bahsetmiştik, söylemiştik. Birim çember üzerinde şöyle çizdiğimizde burası 1 ve şurası eksi 1. Kosinüs değerleri en fazla maksimum 1 olabilir, minimum eksi 1 olabilir. Yani şöyle yazabiliriz. Kosinüs x her zaman eksi 1 ile artı 1 arasında değer alır. A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı? Kosinüs ne olursa olsun, bakın burası ne olursa olsun, kosinüs artı 1 ve eksi 1 değerini alır. Peki en büyük A değerini bulalım. En büyük A değeri nasıl bulacağız? En büyük A değeri. Kosinüse 1 yazacağız. 1 artı 4 çarpı 1'den o da ne oldu? 4, 1 daha 5. En büyük 5 olabilir. Peki en küçük kosinüs değeri ne olur? En küçük. O da eksi 1 değerini verebiliriz. Kosinüs ne olursa olsun eksi 1 alabilir. En küçük. Eksi 4, 1 daha eksi 3. Demek ki A değerleri A eksi 3 ile artı 5 arasında değerler alabilir. A dediğimiz ifade eksi 3 ile 5. Kimler olabilir? Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Bizden diyor ki kaç farklı tam sayı değer alır? 5, 6, 7, 8, 9, 9 tane değer alır. Doğru cevabımız D seçeneği. Üniversite sınavında o tarz soru karşımıza çıkıyor. Şimdi geldik sinüs fonksiyonu. Kosinüs yataydı. Sinüs ise sinüs dikeyde yer alır. Y ordinata biz sinüs diyoruz. Şimdiye kadar bunun ismi y'ydi. Artık bundan sonra bunun ismi sinüstür. Sinüs arkadaşlar alfa derece çizdiğimizde şuradaki uzunluğa biz sinüs diyoruz. Şu dikeydeki uzunluk sinüstür. Yani y eşittir sinüs alfa oluyor. Burası sinüs alfa oluyor. Peki bunların dereceleri nedir? Bakın 90 derecede sinüs 1'dir. Yazıyorum bakın. Sinüs 90 derece 1. Arkadaşlar 270 derecede sinüs eksi 1'dir. Bakın sinüs 270 derece eksi 1. Peki yatayda ne olur? Yatayda sinüs 0 değerlerini alır. O zaman yazıyorum. Sinüs 0 derece 0'dır. Sinüs 180 derece. Hani bu 0 dereceydi. Bir daha yazmama gerek yok. 90 derece. Burası 180 derece. Burası 270 derece ve burası 360 dereceydi. 0 derecede 0. Sinüs 180 derece nedir? 180 derecede de 0'dır. Bakın 180 derecenin sinüsü, sinüs yatayda 0'dır. Sinüs dikeyde 90 derecede 1, 180 derecede 270 derecede eksi 1'dir. Bunu kafamıza bu şekilde yerleştirelim. Peki 0 derecede 0, 180'de 0, 90'da 1, 270'te eksi 1 dedik. Sinüs fonksiyonu yine aynı şekilde eksi 1 ile 1 arasında değer alır. Kısaca en küçük değeri sinüsün 1, en büyük değeri 1, en küçük değeri eksi 1'dir diyoruz. Peki. Arkadaşlar bir birim çember verildiğinde biz biraz önce de bahsetmiştik. Burası yataydaki kosinüs alfa, dikeydeki sinüs alfa. Dolayısıyla burada en önemli teoremimiz ortaya çıkıyor. Diyoruz ki Pisagor bağıntısından sinüs kare alfa artı kosinüs kare alfa. Burada bir Pisagor bağıntısı yapıyoruz. Demek ki neymiş? En önemli trigonometrinin en önemli formüllerinden birisi sinüs kare artı kosinüs kare eşittir 1'dir diyoruz. Birim çemberde x kare artı y kare eşittir 1 olduğunu biliyorduk. X yerine kosinüs alfa, y yerine sinüs alfa yazıyoruz. Daha önce ne demiştik? Birim çemberde x kare artı y kare eşittir 1'de bu birim çember. Birim çember. Peki. En önemli formülümüzü öğrendik. Şimdi o zaman bu soruyu çözelim. Bakın kosinüs kare 20 artı sinüs kare 21. Yukarısı 1 eksi 1. Aşağısının artık bir önemi yok. Yukarısı 0 olunca sonuç 0'dır. 0'ın bir sayıya bölümü sonuç 0'dır diyebiliriz. Bakın değişik güzel bir soru. Koordinat sistemde birim çemberde 4 bölge ayrı kosinüs ve sinüs fonksiyonlarının işaretlerini inceleyelim. Şimdi birinci bölgede bu neydi buraların ismi? Kosinüs. Bunun ismi sinüs. Birinci bölgede sinüs artı, kosinüs artı. İkinci bölgeye bakalım. Sinüs artı, bu yine aynı şekilde kosinüs, kosinüs eksi, burada eksi. Üçüncü bölgede sinüs eksi, kosinüs eksi. Dördüncü bölgede sinüs eksi, kosinüs artı. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bakın kosinüs birinci ve dördüncü bölgede artı. Sinüs ise birinci ile ikinci bölgede artı. Sinüs burada dikeyde olduğu için 1 ve 2'de artı. Üçüncü bölgede her ikisi de eksidir diyebiliriz. Demek ki bölgeleri bu şekilde. Hemen ilerliyorum. Geldik tanjant fonksiyonu. Tanjant fonksiyonu sinüsle karşılıklı olarak uzayabilen şu doğruya biz tanjant diyoruz. Yani sinüsün sevgilisi tanjanttır. Kısaca bakışıyorlar bunlar birbirine diyebilirsiniz. Nasıl?
Şimdi tanjant burayı merkez kendine kabul ediyor. Yine bir açı çizdiğimizde tam kesiştiği şu nokta, yani merkezden gelen şu gördüğümüz şu uzunluk tanjant alfadır arkadaşlar. Burası tanjant alfadır. Tanjant karşının komşuya oranı, komşusu 1 olduğu için direkt tanjant alfa değerini alıyor. Tanjant değerleri burada arkadaşlar, açı büyüdükçe tanjant değerleri de artar. Bundan da ileride bahsedeceğiz. Tanjant açı büyüdükçe, mesela açıyı dar yaparsak tanjant kenarı bu olur. Açı büyüdükçe tanjant değeri artıyor diyebiliriz. Tanjantın birinci bölgede yine aynı şekilde tanjant sinüs ve kosinüse bağlı. Şimdi onu bahsedeceğiz. Şöyle ki, evet, tanjant fonksiyonu sinüs ve kosinüs cinsinden tespit edilebiliyor. Burada iki tane üçgen verilmiş. Benzerliği kurduğumuzda tanjant kısacası sinüs alfa bölü kosinüs alfa diyoruz. Neymiş? Tanjant alfa eşittir sinüs alfa karşı kenar, kosinüs alfa komşu kenar diyoruz. Tanjant dikeyin yataya oranıdır her zaman. Peki devam ediyorum. Demek ki tanjantın işaretleri ve sinüs ve kosinüse bağlı. Şimdi burada işaretlerini inceleyelim arkadaşlar. Şimdi kosinüs 120. Kaç? Bunlar hepsi ikinci bölgede değerlerdir. Hemen bir birim çember çiziyorum. Şöyle çizdiğimde burası kosinüs, burası sinüs, şurası kosinüs. 120 derecelik bir açı çizdiğimde şuradan şuraya böyle 120 derece çiziyorum. İkinci bölgeye denk geliyor. İkinci bölgede sinüsü soruyorsa artı, kosinüsü soruyorsa eksi, kosinüs eksi, sinüs artı. Tanjant nedir? Tanjant sinüsün kosinüsü oranıdır. Sinüs bölü kosinüstür. Artının eksiye bölümü eksidir. Şimdi bu bölgelerde tanjant birinci bölgede tanjant, birinci bölgede artı, ikinci bölgede artının eksiye bölümü eksi, üçüncü bölgede eksinin eksiye bölümü artı tanjant, yine dördüncü bölgede eksinin artıya bölümü eksi. Demek ki 1 ve 3. bölgede tanjant artı, diğer bölgelerde eksidir diyebiliriz. Yine aynı şekilde sinüs 130, sinüs 150, tanjant 50 sıralamasını soruyor. Şimdi bunların hepsini dar açı yapabilirsiniz sevgili gençler. Mesela ya da şöyle düşünelim. Dar açı yapmadan da bunu çizebiliriz. Şöyle ben size daire üstünde göstereyim size. Şöyle çizdiğimde bir birim çember çiziyorum. Şöyle çizdiğimde Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi 130 derece diyor. 130 dereceyi şöyle çizebilirim. 130 derece ve 150 derece çizeceğim. Bakın 130 dereceyi şöyle çizerim. 130. Bu da 150 derece olsun. Ve bu da 50 derece olsun. 50 derece de şu. Şimdi şöyle yapabiliriz. Bakın burası 50 derece. Tanjantını soruyor. Tanjant dikeydeki uzunluk demektir. Tanjant dikeydeki uzunluktur. Bu. Şimdi burada sinüs 150 derece demek. Şuradan şöyle çizmiştim. Şu uzunluktur arkadaşlar. Şu uzunluk sinüs 150 derece demektir. Yani burası B. Tanjant şurası C ve sinüs 130. Sinüs 130 ise şurası. Yani şu uzunluktur. 130. Şurası da A. Burada görülüyor ki en dikey uzunluğu en fazla olan A'dır. Sonra C geliyor, sonra B geliyor. Şimdi bunların hepsinin işaretleri artı. Önce işaretlerini inceliyorsunuz. Bakın şurası 130 derece. 130 derece daha dikey. Diğeri neydi? Şu 150 dereceydi. 150 derece 180'e daha yakın. Yani şurası en küçük B olacak. En büyük A. En küçük B, en büyük A. Burada bakalım A en büyük olacak. A'sı en büyük olan şu. En küçük B. Burada bir hata mı yaptık? Hemen bunları dar açıya çevirirsek 180'e tamamlayan sinüs 50 olur. Burası sinüs 30 olur. Burası da tanjant 50. Evet. Şimdi bakın sinüs 50, sinüs 130, sinüs 50 ile aynı hizaya denk geliyormuş burada. 180'e tamamlayan sinüs 50. Burada ise tanjant 50. Şimdi burada şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Tanjant 50 mi büyük, sinüs 50 mi büyük? Her zaman tanjant sinüsten büyüktür. İlerleyen zamanda ondan bahsedeceğiz. Yani C A'dan büyüktür.
O da B'den büyüktür. Dolayısıyla ne oldu? C, A, B oldu. O da doğru cevabımız E seçeneği. A büyük değil pardon. Burada aynı hizaya denk geliyorlar. Bu C ve A aynı hizaya denk geldiği için doğru cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Veya şöyle de bir şey yapabiliriz. Bakın şuradan çizdiğimizde, şuradan tanjant fonksiyonu çizdiğimde 50 derece ve 130 derece birbirine denk gelir. Dolayısıyla sinüs şu uzunluk olur. Tanjant 50 ise şurası olur. Tanjant 50 ben burada yanlış çizmişiz biraz önce. İsterseniz hemen düzelteyim ben bunu arkadaşlar. Pardon. Şöyle düzelteyim. Tanjant doğrusunu çizmemiz gerekiyor. Yani 50 derecenin tanjantı böyle çiziliyor ve şu uzunluk olmuş oluyor. Pardon, biraz önce öyle bir hata yapmışız. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Peki burada sinüs parantezini alıyorum. Ortak parantez sadeleştirmelere geldik. Sinüs parantezini aldığımda kosinüs kare eksi 1 bölü sinüs alfa karesi çarpı kosinüs alfa. Şimdi burada bir sinüs, burada da bir sinüs sadeleşir. Şurada bir sinüs alfa kaldı. Peki buranın yerine ne yazabiliriz? Bakın neydi? En temel formülümüz şu. Sinüs kare artı kosinüs kare 1'dir. Peki ben 1'i bu tarafa atarsam kosinüs kare alfa eksi 1 demek. Bu sinüsü de eşitliğin diğer tarafına atarsam sinüs kare alfa olur mu? O zaman yazıyorum. Eksi sin kare alfa bölü sinüs alfa çarpı kosinüs alfa. Gerekli sadeleştirmeler yapıldığında şu ikisi sadeleşir. Sin alfa bölü kos alfa, o da tanjant alfadır diyoruz. Doğru cevap B seçeneği. Devam ediyorum. Evet, üniversite sınavında çıkmış bir soru. Tanjant yerine sin bölü kos yazıyoruz. Bakın sinüs x bölü kosinüs x. Ve bunlar da gerekli sadeleştirmeleri yapıyorsunuz. Payda işliyorsunuz. Cevabı çıkıyor. Bakın bunu nasıl yapıyoruz sevgili gençler? Bunun tersini soruyor. Payda işliyoruz. Burayı 1 artı sinüsle çarpıyorum. Burayı da kosinüsle çarpıyorum. Peki çarptığımda ne gelir? Sinüs x artı sin kare artı kos kare. Tek payda yazıyorum. Bölü burası da kosinüs x çarpı 1 artı sinüs x oldu. Peki burası sinüs kare artı kosinüs kare 1 değil mi? 1. 1 artı sinüs, 1 artı sinüs yukarısı 1 artı sinüs oldu.
Aşağıda da şöyle var. Kosinüs x çarpı 1 artı sinüs x var. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Burada 1 kaldı. 1 bölü kosinüs x. Üzerinde eksi 1 vardı. Ters çevirdiğimizde ne olur? Kosinüs x olur. Doğru cevabım E seçeneğidir. Umarım anlaşılmıştır sevgili gençler. Kotanjant fonksiyonuna gelelim. Kotanjant fonksiyonu da kosinüsle yatay bir şekilde seyrediyor. Kosinüsle arkadaş bunlar. Açıyı çizdiğimizde şuradaki hangi noktayla karşılaşmışsak o uzunluğa biz kotanjant değeri diyoruz. Şimdi burada da kotanjant açı küçüldükçe değeri artıyor. Bakın açı küçüldükçe değeri daha da artıyor. Bakın şu uzunluk sonra şu uzunluk oluyor. Demek ki açı büyüdükçe kotanjant değeri ne oluyormuş? Azalıyormuş. Tanjantın tersi. Yine birinci bölgede her ikisi de artı. Üçüncü bölgede eksi eksi olduğumuz için eksinin eksiye bölümü artı. Kotanjant 1 ve 3'te artı. İkinci ve dördüncü bölgede kotanjant fonksiyonu eksidir diyebiliriz. Kotanjant fonksiyonu yine burada benzerlik uyguladığımızda iki üçgenin benzerliğinden kotanjantın bize kosinüs kotanjant alfa demek, kosinüs alfa bölü sinüs alfa olduğu ortaya çıkar. Benzerlikten bu. Kotanjant komşu kenarın karşıya oranı. Kotanjant komşunun karşıya kosinüsle başlıyor. O şekilde hafızamıza yerleştirebiliriz. Şimdi 120 derecenin işaretlerini bulalım. İkinci bölgede bunlar. Hemen bir tane çember çizeyim ben. Birim çember çiziyorum. Hemen şöyle uzunluklarını koyalım. Bakın. Burada da şöyle bir şey. Bakın burada artı. Burada artı. Burada artı. Bu eksi. Ve buralarda eksidir. 120 derece dediğimiz olay şudur. 120 derece dediğimiz olay şu. İkinci bölgede. İkinci bölgede kosinüs. Kosinüsü sorarsa 120 derece çiziyoruz böyle. Kosinüs eksidir. O zaman burası eksi oldu. Sinüs. Sinüs dikey eksene bakıyoruz. Sinüsü eksidir. Kotanjant kosinüsün sinüsüne oranıdır. Yani kosinüsün sinüsü eksinin artıya bölümü. Eksinin, pardon, sinüsü artıydı. Eksinin artıya bölümü o da eşittir. Eksi olur. Demek ki ikinci bölgede işareti eksidir diyoruz.
Aynı şekilde tanjant burada sinüs bölü kosinüs söylemiştik. Kotanjant kosinüs bölü sinüs, bakın birbirinin tersi. O zaman çarpımları nedir? 1'dir. Şimdi burada önemli ikinci formülümüz geliyor. Trigonometrinin ikinci en önemli formülü. Birinci formül neydi? Sinüsün karesi artı kosinüsün karesi eşittir 1. Biz buna trigonometrinin en temel birinci formülü, ikinci formülüne ne diyoruz? Tanjant çarpı kotanjant 1'dir. Tanjant 150 çarpı kotanjant 150 1'dir. Sinüs 90. Eğer unuttuysanız sinüs dikeydeki değerdir. Bakın sinüs dikeydeki değerdir. Sinüs dikeyde 90 derecede ne değerini alıyordu? 1 değerini alıyordu. O zaman biz buraya sinüs 90'a 1 diyoruz. Peki kotanjant 270. Tam kotanjant şöyle yatay. Kosinüsle aynı şekilde çiziyorduk. 270'ten tam orijin seçiyor burada kendine. Sıfırdır. Kotanjant 270 sıfırdır. 90 için de aynı şekilde sıfırdır. Kotanjant 90, kosinüs. Kosinüs buralarda sıfır olduğu için kotanjant da sıfırdır. 1, 1 daha 2 eder. Bizim cevabımız E seçeneğidir sevgili gençler. Sinüs çarpı kotanjant en sade hali. Kotanjant neydi? Kosinüs bölü sinüstü. Sadeleştirmeler yapıldı. Kosinüs x bizim cevabımızda basit bir soruydu. Şimdi sekant fonksiyonu. Sekant fonksiyonu ise şöyle birim çemberde çizdiğimizde x ekseninin kestiği şu noktaya, şuradaki uzunluğa biz sekant değeri diyoruz arkadaşlar. Sekant alfa ile gösterilir. Kosinüsün tersidir kısaca diyebiliriz. Sekant kosinüsün tersi. S harfiyle başlıyor, C ile devam ediyor. Kosekant. Kosinüs sekantın tersidir. Kosinüs bölü 1 artı sinüs, 1 artı sinüs bölü kosinüs. Burada payda eşitlemekten başka çaremiz yok. En sade sorularını payda eşitliyoruz. Kosinüsle burayı 1 artı sinüsle payda eşitleyelim. Haydi gençler. Kosinüsle kosinüsün çarpımı nedir? Kos kare. Artı. Şimdi 1 artı sinüsle 1 artı sinüsün çarpımı 1 çarpı 1 1 sinüs x geliyor 1 ile çarptığımızda. Yine sinüs x ile 1'i çarptığımızda sinüs x artı sinüsün karesi gelir. Bölü kosinüs x çarpı 1 artı sinüs x oldu. Bu da eşittir ne oldu? Arkadaşlar kosinüs kare artı sinüs kare 1 değil mi? 1. 1 de burada var. 2. 2 artı 2 tane sinüs x oldu. Peki aşağısını aynen yazıyorum. Kosinüs x 1 artı sinüs x oldu.
Yukarı iki parantezine aldığımda 1 artı sinüs x olmaz mı? Gayet güzel olur. 1 artı sinüs x'ler gitti. Cevap 2 bölü kosinüs x. Bu da kosinüs ters olmuşsa sekanttır. Sekant x demek. Yani 2 sekant x C seçeneği aradığımız cevaptır. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada kareköklü ifadeler içinde çarptığımızda tek kök içinde çarpabiliyoruz. Yani kök A kök B çarpıyoruz. Kök A çarpı B. Veya arkadaşlar özdeşliklerden A artı B ile A eksi B'nin çarpımı neydi kısaca? A kare eksi B kareydi. O zaman 1 artı sinüsle 1 eksi sinüsün çarpımı kısaca 1 eksi sinüsün karesiydi. Peki bunun yerine biraz önce öğrenmiştik. Kosinüs kare yazabiliriz. Kosinüs kare. Dışarıya nasıl çıkar? 1 bölü mutlak değer kosinüs çıkar. O da kosinüs birinci bölge olduğu için pozitiftir. 1 bölü kosinüs olur. Yani bunun da cevabı sekant x'tir diyebiliriz. Doğru cevap C seçeneği. Üniversite sınavında böyle bir şey çıkmıştı, haberiniz olsun. Önemli. Şimdi geldik kosekant fonksiyonu. Kosekant yine aynı şekilde y ile kesiştiği noktaya, şuradaki uzunluğa biz kosekant diyoruz. C uzunluğuna kosekant diyoruz. Kosekant sinüsün tersidir. Bakın C ile başlayan S ile devam eder. Kosekant 1 bölü sinüstür. Sinüsün tersidir diyoruz. Şimdi burada şöyle bir örnek geldi. Tanjant ve kotanjant sonsuz değerler alabilir. Onu belirtelim size. Kosinüs 1 ile eksi 1 arasında değer alır. Kosinüs 1 ile eksi 1 ama sinüs diyor 2 diyor. Bu bulunamaz. Ne demiştik sinüsün alabileceği değerler? Sinüs ve kosinüsün alabileceği değerler eksi 1 ile 1 arasında değer alır. Tanjant ve kotanjant artı sonsuz eksi sonsuz arasında değer alır. Sinüs burada 2 değerini alamaz sevgili gençler. Devam ediyorum. Kosinüs kare 72. Ben bunun yerine kosinüs kare yerine 1 eksi sinüs kare yazabilirim. Sinüs kare 72. Aşağıda da 1 eksi sinüs 72 var. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu iki kare farkı olarak düşünürseniz bunun yerine 1 eksi sin 72 çarpı 1 artı sin 72 yazdığımda bölü 1 eksi sinüs 72 oldu. Bakın şunlar sadeleşti. Bunlar sadeleşebilir canlar. Eksi 1 artı 1 gitti. Sinüs 72 kaldı. Sinüs 72'nin tersini soruyor benden. Tersi 1 bölü sinüs 72 olur. O da kosekant. Kosek 72'ye denk gelir. Kosek 72 doğru cevap C seçeneği diyoruz.
Evet sevgili gençler, bunu da bir sonraki videomuzda anlatalım. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler.